Dört temel erdem, bilgelik, cesaret, ölçülülük, ılımlı olmak ve adalet kavramı, tarih boyunca etkili düşünürler aracılığıyla kökenlerini izleyerek etik ve felsefede çok önemli bir yer tutar. Dört temel erdem ilk olarak Platon tarafından kavramsallaştırılmış, Aristoteles tarafından genişletilmiş, Stoacılar tarafından benimsenmiş ve nihayetinde inancın ve akademi dünyasının o kadar köklü bir parçası haline geldi. Platon, Sokrates'in öğrencisiydi ve yazılarının çoğu, Batı felsefesinin kurucusunun bilgeliğini korumak için soru ve cevap tarzında yazılmış Sokratik diyaloglardır. Platon Devlet adlı eserinde her şeyin temeli olarak devlet ve ruh erdemlerinden söz eder. Bunlar bilgelik, Sophia, cesaret, Andrea, ılımlılık, Sifros'un ve adaletti, Dikaios'un. Ünlü filozof Aristoteles, Platon'un Atina'da kurduğu bir felsefe okulu olan akademiyi okuyan birçok öğrenciden biriydi. Orada yirmi yıl okudu. Aristoteles etik alanını ya da insanların ellerinden gelen en iyi şekilde nasıl yaşamaları gerektiğine dair soruları yanıtlamak için filozofların gösterdiği yazılı çabaları bir terimle ifade eden ilk kişidir. Nikomakos'a Etik adlı eserinde Aristoteles, Platon tarafından ortaya konan dört temel erdemi daha da derinlemesine incelemiştir. Ayrıca kendi erdemlerini de eklemiştir. Erdemin suretleri adalet, cesaret, ölçülülük, ihtişam, yüce gönüllülük, cömertlik, nezaket, sağduyu ve bilgeliktir. Aristoteles'in bu çalışmaları yüzyıllar boyunca büyük filozofları etkilemiştir. Daha sonra, erdemli yaşamanın iyi yaşamanın anahtarı olduğuna inanan Stoacılar geldi. Stoacılar erdemin gerçek mutluluk için gerekli tek koşul olduğuna inanıyorlardı. Bilgelik ve ölçülülük Stoacılığın temel ilkeleriydi. Takipçiler tutkularından korku, öfke ve hatta zevk gibi kurtulmak istiyorlardı. Bu kalıpların rahatsız edici ve zararlı olduğunu düşünüyorlardı. Ruh ancak onlara hakim olarak gerçekten özgür olabilir. Stoacılığın erken Hristiyan felsefesini de etkiledi. İlk Hristiyan filozoflar Yunanlıların temel erdemlerini benimsediler ve inanç, umut ve yardımseverlik, bazen sevgi olarak da yazılır, gibi üç teolojik erdemi eklediler. Dört erdeme Latince, Cardinalis terimini veren Hippolu Aziz Augustin'edi. Tüm bu süreçte Hristiyan felsefesi üç erdem daha ekledi. Horatius şunları söylüyor ve şimdi geriye bu üçü kaldı: iman, umut ve sevgi. Ama bunların en büyüğü sevgidir.